Ünlü. Düm tık da düm tak. Ne oluyor yukarıda? Ne oluyor, ne oluyor?
Bu dünyayı yok edip ele geçireceğim.
Oğlum, yukarıda havalar nasıl? Ne yapıyorsunuz?
Ne diyor ya bu? Hemen onu yok edeceğim.
Zero zero.
Bir türlü isabet etmiyor. Zaten nereye kadar kaçacaksın ki? Senin işini hemen bitireceğim. Gel şuraya, gel şuraya. Yakaladım seni. Kaçma.
Düm tık da düm tık, düm tık. Düm tak da düm tak. Beni yakalayamazsın. Düm tak da düm tak. Dumburdak da dumburdak.
Gel buraya. Ben bunu bırakayım en iyisi.
Vallahi aklımdaydı vallahi. Biliyordum ben. Bakın aklımda. Bakın ne görüyorsunuz burada? Bakın aklımda. Aklımda.
Yeter, ben buradan gidiyorum.
Nasıl kaçtı işte? Nasıl kaçtı? Uy, kız ne kadar güzel. Ana.
Ne kadar güzel ama.
Hadi. Ay. Uy. Saçımı başımı düzelteyim. Haydi bakayım. Uy, ay. Uy.
Uy, bu nasıl bir erkek? Abim ben, beni koru sen.
Uy, kız beni sevdi. Bir şeyler konuşuyor, yanına gideyim bari.
İmdat, bana doğru yürüyor.
Merhaba güzel kız. Merhaba, merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsunuz acaba?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru, Allah'ım sen beni koru. <laughs> Şu kız bari öldüreyim. <laughs> Gel buraya. Beni kurtardın. Beni kurtardın. Ama umurumda değil. Yürü git.
Böyle kandırıl.